Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mersin Kasım iki bin yirmi beş aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız Mersin namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmeyseniz biz de sizlere Mersin namaz vakitlerini Kasım iki bin yirmi beş programında aktarmaya çalışalım. Mersin Kasım iki bin yirmi beş e, sırasıyla e, burada imsak e, vaktiyle başlamamız gerekiyor. İmsak vakti çünkü en baştaki vakittir. E, son vakit ise yatsıdır. Bunu söyleyeyim. Yani gün içerisinde vakitlerin e, bu şekilde sıralandığını, imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam yatsı şeklinde gittiğini sizlere söyleyelim. Bunlar sırasıyla gider ve aralarında belli saat dilimleri fark olacaktır. Yani saatlerin aslında farklılık gösterdiğini Mersin Kasım iki bin yirmi beş programında sizlere söyleyelim. Ee, akşam vakti on yedi elli dört ile on yedi otuz beş saatler arasında olacak. Ee, bunlar e, günlük olarak da değişkenlik gösteriyor. Bu videomuzda Mersin Kasım iki bin yirmi beş aylık namaz vakit programına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.